Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yanımda kardeşim Yusuf var.
Merhaba arkadaşlar.
Sesi biraz az geliyor olabilir. Biraz ona yaklaşalım. Bugün şimdi bunun gözlerini şuradaki elimde gördüğünüz gözlükle kapatacağız. Ondan sonra sağ mı sol mu diye soracağız. Ben önce malzemeleri hazırlayayım. O görmüyor. Yani gözlerini kapatınca görmeyecek. Ben bir malzemeleri hazırlayayım. Geliyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki bardaktan alacağız. Fark ettiyseniz marketteyiz yani normal olarak. Ben bir tane poşet alayım. Ona göre hazırlayacağım şeyi. Ona şeyler koyacağım. Ondan sonra Yusuf'un gözlerini kapatıp sağ mı sol mu diye soracağım. Bu arada sadece içeceklerden yapacağız. Biraz sıkıntılı içecekler de var tabii. Bir şey deneyeceğim bir saniye. Bunu koyabiliyor muyuz bardağın içine? Ha, koyabiliyormuşuz. Tamam, bunu da alacağım. Bunu içmek istemiyorum. Ablamız içsin. Hiçbir tepkisi. Gülüyor sadece. Başka bir şey. Bu da var. Bunu da koyalım. Bu kadar. Yusuf'un gözlerini kapatıyorum. Hazır mısın? Videoya başlıyor. Yani başlıyoruz derken. Ay. Koy. Bu arada yeni yaptım karakterini. Yanında da Kübra var. Kübra bu hayvanlara bakıyor. Kapattım şimdi gözlerini. Soruyorum. Hazır mısın? Yusuf. Yusuf. Yusuf.
Efendim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Sol. Sanırım burası sol oluyor. İçine koyalım bakalım. <laughs> Şimdi. Sağ mı sol mu?
Sol.
Yine mi sol?
Evet.
Allah Allah. Sende bir şey var. Sağ mı sol mu?
Sol.
Keşke sağ deseydin. Biraz kötü bir şey çıktı.
Ha, döktüm. Tamam. Uy, Yusuf çok güzel bir şey geldi. Yerinde. Sağ mı sol mu? Sağ. <gasps> Yusuf. İçine ne koyduklarını söylüyorum.
Söyle.
Çilekli süt, normal süt, ketçap ve acı sos. Şimdi onu içeceksin. Al. Hazır mısın? İç hadi.
Söyle.
<laughs> Hayatında ilk defa görmüş gibi bakıyor.
Şişir. Sonradan en sonunda sağ desem sonra sol deseydim. Daha güzeldi.
Yo. Yusuf diğer tarafta da bu vardı. Acılının yanında. Bu da kötü.
O ne?
Öyle bir sos işte. Ay sıra bende. Gözlüğümü çıkarıyorum. Al sen tak gözlüğümü. Şimdi sıra bende. Al. Bunu sonra oynarsın. Kapat. Boş ver Yusuf hadi. Sen şimdi oradaki malzemelerden koyacaksın sen.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Ne?
Sol sol.
Nereye? Nereye? Bardağın içine mi?
Evet.
Tamam.
Daha yeni yeni öğrendim.
Hayır. Tamam sonra. Ha dur bir dakika. Koymadım yanlış. Sağ mı sol mu?
Tamam.
Sağ mı sol mu?
Sağ mı sol mu?
Ne karıştırdın?
Acı sos.
Başka?
Şu meyve suyu. Şu pembe meyve suyu.
<laughs> O meyve suyu değil, o süt.
Süt işte.
<laughs> Pembe meyve suyu.
İki tane, iki yudum şeyden koydum şundan. Bir tane de şundan koydum.
<laughs>
İki yudum da ondan koydum sütten.
Bu meyve suyundan mı koydun?
Hı hı.
Hadi içiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Yusuf ilk defa oynadığı için arkadaşlar gülüşünü görmeniz lazım.
Oha. Ne yapıyor? Mal ya. Adam öyle bir kayıyor ki bana.
Tövbe estağfurullah.
Evet.
Yusuf bu arada iki yudum olunca bir fark olmuyor.
Arkadaşlar sizin için gol atacağım.
Diyor ki arkadaşlar duyma, yani sesi gelmiyorsa arkadaşlar sizin için gol atacağım diyor. Maç oynuyordu şu an annemin telefondan.
Hadi atayım. Dur bir dakika.
Sizin için gol atacağım diyor. Hadi bismillah. <laughs>
Bir dakika.
Kübra şey silmişti Yusuf.
Evet.
Toca Life silmişti. Ben de buradan biraz alışveriş yapayım. Bari. Bari. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi gol olsun. Yap.
Ne diyorsun kardeşim ya? Şunu alacağım.
Hadi bir gol gelsin yine.
Bu arada vanilya vegan köpeği. Ondan sonra bunu alırım. Ondan sonra buradaki gizli paraları alacağım tabii ki. Şunu içine koyacağım, ver abla. Yusuf maç oynuyor. Yusuf gol attı mı bari takipçilerim için? Zaten çok bir şey yok. 28 var.
Takipçilerim için gol yedim.
<laughs>
Abi bilerekten yapmadım bak. Kaleci salak.
Küfür yok karşı.
Vallahi. Küfür mü ettim?
Salak dedim.
Salak küfür evet. Büyük bir küfür.
Tamam argo. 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 Bir daha konuşabilsem.
O da yere yatıyor.
One, two, three. Ana dumanın şeyi.
Gol! Sizin için gol attım 1-1.
Gol atmış bizim için.
Arkadaşlar numarasını söyleyeyim mi attığım için?
Söyle.
31.
Ya vallahi mı?
Vallahi yemin ederim ki 31.
Yusuf, Yusuf. Bak şu an Toca Life'da o oyunu o tabletten oynuyorsun bak. Bak. Bakayım. Hı.
Tabletle oynamıyorum şu an arkadaşlar. Çünkü tabletim yok.
Ben normalde bunu giymiştim. Sonra rezil olurum diye bunu çıkardım. Bu yastığı almayacağım. Çok yer kaplıyor. Şöyle süs eşyası olarak şunu alacağım. Bir işe yaramıyor çünkü bak. Ben deniyorum bir şeyleri şey yapmaya. Mesela uçuyorum. Uçuyor şu an.
Bir daha gol atacağım sizin için. Vurayım mı arkadaşlar? Vurayım dedim.
28 kişiye gol atacağım diyor.
At.
28 kişiye.
O kadar atamam zaten. Bir maçta o kadar atmışım yok.
O değil, o değil. 28 kişiye diyorsun bunu.
Ha, doğru. Abone olanlar ama. Abone olmuyorlar.
29'du 28 oldu. Ya ama arkadaş söyle.
Arkadaşlar 1000 like gelirse gelmez de kanal açacağım bak. Ben kanal açacağım annemin telefonuna.
He, açarsan ben de izin veririm.
Oldu oğlum.
Ya şu çok tatlı değil mi Yusuf? Şu elimdeki hayvan çıka baksana. Hamster.
Zaten atmazsınız arkadaşlar o kadar.
Ben ne diyorum, bu ne diyor ya?
Atarsanız yuh derim yani.
Atmayın arkadaşlar. 50 falan atın. Kübra'nın tableti ve Yusuf senin tabletinin rengi nasıl biliyor musun?
Bütün abone.
Böyle koyu gri, koyu siyah. Kübra'nınki altından.
Arkadaşlar size bir sapık yapayım mı?
Yusuf saçmalama. Ne sapıklığı söyle.
Yapayım mı? Yapıyorum.
Söyle.
Yaptım şu an. Kaleciye pas verdim ve kaleciyle gol atmaya çalışıyorum.
Bu sapıklık mı oluyor?
Evet. Kaleciyle gol atmak mesela.
Sapıklık.
Bak sen bir oyuncuyla sıyrıldım. Bir bırakın topu ya. Hayır.
Arkadaşlar bunun kafasında sıkıntı var. Çaktırmayın.
Yok olmasın.
Ama var.
Kanal açınca senin yüzünü göstereceğim.
He, gösterirsin.
Ya da 50 abone ya da 1 ya da 30 abone olunca açacağım. Aman.
Ben mi 30 abone olunca?
Evet.
Hayır. Çok geç.
Açarım annem. Söylerim annem para kazanıyor diye.
Yo, 1000 abonen olması lazım.
Kaç lira kazanıyor?
Ne kadar izlenirse.
Oo, sen kaç izlendi?
En fazla 20.
O 20 lira kazandım beleş.
Ne alaka?
Beleş değil mi? Arkadaşlar.
Ben Kübra'nın oyuncaklarıyla uğraşıyorum. O ne yapıyor ya? Aç şunu.
Ya senin oyuncun Yani şöyle bir şey yapacağım ya.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Sizi çok seviyoruz. Sizi çok seviyoruz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay. Kaç kere sizi seviyoruz diyeceğim bilmiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kendi kalem koy.